Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum bu açılım için. Ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak diyorum. Ve hemen başlamak istiyorum. Evet, şöyle fincanımı açıyorum sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Şöyle bakalım hep birlikte isterseniz. Evet arkadaşlar. Sevgili Yengeç burçları, artık e, ben de mutlu olmayı hak ediyorum. Ben de huzurlu olmayı hak ediyorum. Bu zamana kadar çok şey yaşadım, çok çektim, çok çileler çektim. E, bazı şeylerin birazcık olsun düzelmesini istiyorum. E, öyle bir duygu ki arkadaşlar, yani güzel sözler duymak istiyorsunuz. Belki, belki sırtınızdaki yüklerin hafiflemesini istiyorsunuz. Yani bunlarla alakalı özellikle e, hayatınızda artık güzel gelişmeler olsun istiyorsunuz. Çünkü çok yorgun görünüyorsunuz. Ruhsal olarak insanın ruhunun yorulması, kalbinin yorulması diye bir şey var. Bedensel yorgunluk böyle, evet hani dinleniyoruz geçiyor arkadaşlar. Ama ruhunuz, gönlünüz yorulduğu zaman o başka bir şey. O başka bir şey ve onun e, toparlanması için gerçekten belki de böyle e, mucizevi şeyler, nasıl söyleyeyim, olması gerekiyor. Belki bir şeylerin çok e, güzel bir şekilde gelişmesi gere- gerekiyor ve ben e, sizin bu beklentide olduğunuzu görüyorum. Şimdi haber beklediğiniz birisi var özellikle. Haber beklediğiniz bu insanla alakalı çok sabrediyorsunuz. Çok sabırlı bir şekilde bekliyorsunuz. Çünkü artık sabretme zamanı. Bunu biliyorsunuz. Bunun farkındasınız. Şimdi bu haberiniz gelecek arkadaşlar. Bunun için üç vakit gösteriyor. Bu üç hafta içerisinde gelebilir. Ee, üçlü bir zamanda gelebilir. on üç gün, yirmi üç gün sonra gelebilir. Ama bu haberiniz gelecek inşallah. Ondan sonrasında ise asıl sizin hayatınızda bir böyle planlamalar, belki bir takım şeyler yapmanız gerekecek. Yani o gelen haberden sonra sizin yapacağınız şeyler, atacağınız adımlar görünüyor sevgili Yengeç Burcu dostlarım. E, etrafınızda size gerçekten e, seven insanların olduğunu bilmek istiyorsunuz. Yani bu kadarını hak ediyorum diyorsunuz haklı olarak. Çünkü e, bir şeylerde böyle sizi açıkçası sırtınızdan vuran insanlar olmuş. E, bazı konularda. Sevdikleriniz, özellikle yakın hissettiğiniz insanlardan olabilir, yakın bulduğunuz insanlardan olabilir. E, gerçekten yara almışsınız arkadaşlar. Şöyle diyorsunuz, yani gerçekten benim sevdiğim, beni seven birileri yok mu? Şöyle bir bakıyorum da E, hep mi böyle olacak? Hep mi sırtımdan vurulacağım? Günün sonunda böyle mi hissedeceğim diyorsunuz. Ee, bazen insanları sessiz, sakin böyle çekilip bir kenara izlemek istiyorsunuz. Yani şöyle bir kendinizi çekip onlar ne yapıyorlar, nasıl davranıyorlar, nasıl adım atıyorlar bunu bir görmek istiyorsunuz. Bunu yapacaksınız bu dönem özellikle. Dostu düşmanı ayıracak mısınız? Evet. Evet, gerçekten yanınızda olan insanları anlayacak mısınız? Evet arkadaşlar. Çok fazla sorumluluklarınız var bakın. Çok sorumluluklarınız var. Ve sizin e, aslında bir şeyleri paylaşabilecek sizinle birileri de var. Yani sadece bütün yükün sizin üzerinizde olmasını da anlayamıyorsunuz. Ve artık bununla ilgili eğer karşınızdaki kişi sizi anlamıyorsa, yani bu sorumlulukları paylaşmakla ilgili siz bir şekilde bunu anlatmak isteyeceksiniz. Hak arayışları, hak arayışı mücadeleleri, bunları yapabilirsiniz önümüzdeki süreçlerde. Ne yapıyorum? Hakkımı arıyorum. Ne, nasıl ilerlemem gerekiyorsa o şekilde ilerliyorum. Gerekirse resmi yollardan arıyorum. Yani bunları yapacaksınız arkadaşlar. Ee, her şeyi güzel usulünce yapmak istiyorsunuz. Birilerini incitmek, üzmek, kırmak istemiyorsunuz ama bir hak arayışı mücadeleniz olacak. Ee, şimdi ve bunu kazanacaksınız inşallah. Yedi zamanlarda böyle bir güzel dönüşler var, döngüler var bununla alakalı. Ee, sevgili Yengeç burcu dostlarım. Evet, aklınızda bir kişi var ama aklınızdaki kişinin son şansları mı? Sevgili yengeçler, artık son dönemeçler diyorsunuz. Yani benim için son noktaya geliniyor. Gerçekten yorgunum, bıkkınım. Artık yeter. Ee, ne, ne olacaksa olsun. Bir karar verilecekse verilsin. İyi ya da kötü. İki gün belki ağlarım, sonrasında toparlarım diyorsunuz ama sizin aklınızdaki kişi sizi allak bullak ediyor. Siz tam böyle belki bir bitirmekle ilgili karar veriyorsunuz bir şeylere. Tekrar bir çıka geliyor, kafanızı karıştırıyor, allak bullak ediyor. Siz tekrar bir şeylere böyle başlıyorsunuz. Sonra bir daha gidiyor. Yani ikilemlere düşüren, sizi e, tam böyle net bir şey hissettirmeyen, net bir şeyler vermeyen bir kişiyle uğraşıyorsunuz. Aklınızda bu var, bu kişi var. Aslında siz de onun aklındasınız. E, o da sizi düşünüyor, o da size odaklı. E, ama bir şeyler var sanki bir çember içerisinde kalmış gibi çıkamıyor bazı şeylerin içerisinden e, ve e, yani vazgeçmekle devam etmek arasında gelip gidiyor bu insan, öyle söyleyeyim. Sonu ne olur derseniz inşallah diyorum ki bu kişi sizinle olmak için bir mücadele verir.
Sizin çok bir beklentiniz yok. Her şeyin en en enini istemiyorsunuz. Ama hak ettiğiniz bir değer var arkadaşlar. O değeri görmek istiyorsunuz. Bunu da yapmayacaksa bir insan diyorsunuz, benim için ne olur ki, ne ifade eder ki bu noktadan sonra? Ee, ve siz derin izler bırakmışsınız o aklınızdaki kişide sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayın, bunun bilincinde olun. Ee, o sizi kolay kolay unutamaz, kolay kolay aklından çıkartamaz. Kolay kolay bazı şeylere böyle vazgeçip işte o noktada gidiyorum diyemez. Ee, bu anlamda açıkçası size dönük görünüyor enerjisi. Ee, ve hayırlısını diliyorum. Eninde sonunda bir şeyleri toparlayacaktır diye e, görüyorum. Sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Sizler dileklerinizi tutun lütfen sevgili Yengeç Burcum. Evet arkadaşlar, dileğiniz oluyor ama o dileğiniz olun, olana kadar bayağı bir zorlu yollardan geçmişsiniz, öyle söyleyeyim. Çoğu bitmiş, azı kalmış diyelim. Sabrınız olmuş evet, ama sabrınızı artık böyle siz göstermişsiniz ve şimdi de ektiklerinizi biçme zamanı diyelim. Dileğiniz oluyor. Evet sevgili dostlarım, ee, bir rahatsızlığı olan birisiyle ilgili haber alabilirsiniz. İyileşmesi on vakitte görünüyor. on gün olabilir. on gün içerisinde bir şifalanması inşallah görünüyor sevgili arkadaşlar. Çok e, güzel zamanlar geçirecek diyor. Sevdiği insanla çok güzel şeyler olacak. Bazı toparlanmalar olacak. Pişmanlığı var karşı tarafın. Pişmanlığı olacak. Aklı başına gelecek. Yarım kalan bir şey varsa o yarım kalanlar tamamlanacak, tamamlanmak istenecek. Bununla ilgili adımlar olacak size karşı. Ee, belki e, biraz böyle acı sözler duydunuz. Belki söylenen sözlerden içiniz yüreğiniz ağlıyor. Ama ben e, size bu konuşan kişi her kimse söylediklerinden çok büyük bir pişmanlık duyarak geleceğini görüyorum. E, ve bir şeyleri toparlamak isteyecek arkadaşlar. Bu arada işlerinizle ilgili veya yatırımlarınızla ilgili veya para konularıyla ilgili e, yapacaklarınız var, hedeflediğiniz şeyler var. Siz onları yapacaksınız. Hedeflerinizi gerçekleştireceksiniz inşallah. E, istediğiniz gibi mi olacak? Evet. Yolunda gidecek mi? Evet. Bir de toplu para beklentisi olan arkadaşlarım, bir alacağınız var veya bir toplu para beklentiniz var. Bu da dört zamanda elinize geçiyor. dört gün olur, dört hafta olur, dört ayda olabilir. E, ama elinize geçiyor arkadaşlar. Ümidinizi kestiğiniz bir para bile olabilir bu. Ama elinize geçiyor inşallah. E, şimdi tam böyle kısmetim işte oluyor, tam böyle bir şeyler oluyor, güzel gidiyor derken bir e, sorun yaşanmış gibi. Bunda bir tekrar olacak diyor arkadaşlar. Bu defa e, olacak. Yani dilediğiniz bir şey olmadı.
Bu defa olacak diyor o dilediğiniz şey inşallah. Hayırlısıyla. Tekrar edecek şeyler oluyor hayatınızda. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.